Herkese merhabalar arkadaşlar. Hani ben bir tane Pusta Saksete Asiore That's me Sinimiro diye bir tane video çekmiştim, değil mi? Bu uzun video olacak. Diğeri ise kısa videoydu. En son yüklediğim kısa videoda. Şimdi o makyajı size nasıl yaptığımı göstereceğim. Şimdi ben bunu kullanıyorum. Kullandım o makyaj için. Asla okunmayan bir isimdir. Şöyle göstereyim. Şöyle. Şimdi ilk öncelikle açtım. <laughs> Açtım. Aldım bunu. Şöyle bir çizgi çektim. Böyle. Böyle. Daha bitmedi. Böyle duracak hali yok değil mi bunun? Dişime bulaştırmışım. Bu da lip oil, dudak bakım yağı. Gabrini'nin.
İnşallah batırmazsın oralara.
Gitti canım ucu. Ama video için değer. Bu da sesete asıyor. That's me. Makyajım bu kadardı. Görüşürüz.